Selamlar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizinle birlikte 20 Burning Hot oynayacağız. 20 bin liralık bir kasamız var. Umarım bugün güzel bir kazanç sağlarız arkadaşlar. Bugün bu arada Betine'deyiz. Sizler de güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynamak istiyorsanız eğer sitenin linki aşağıda mevcuttur. Güvenilir bir şekilde herhangi bir problem yaşamadan oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. 200 betten başladım. Bugün güzel bir kazanç bekliyorum. Umarım dediğim gibi güzel bir kazancımız olur bugün. Hadi bakalım abi. Oyun bugün bizi küstürmesin, güzel bir kazanç versin. Kasamızı ikiye katlayalım, gidelim. Bu arada arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Şimdi hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz destekleriniz benim için çok önemli. Şöyle bence yavaştan betimizi arttırabiliriz ya. Oyun biraz hareketli geldi bana. 300'den çevirelim abi. Gelecekse de güzel bir ödeme gelsin derken 300 bete çektiğim gibi full ekran, neredeyse full ekran kiraz yaptık. Çok güzel abi. 15.000 lira aldık buradan, tertemiz. Tertemiz oldu. Gerçekten betimizi arttırdığımız gibi ilk spinden mükemmel bir ödeme aldık ya. Devam, devam. Bugün güzel ödemeler alacağız. Devam. Hadi bakalım abi. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Oynamamı istediğiniz oyunları bu arada yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlerin istediği oyunları da oynamaya özen gösteriyorum. Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. 30 bin liradayız abi. 40 bin yap, kafi. Hadi istersen 50 bin de yapabilirsin yani. Hadi bakalım. Şöyle güzelinden bir ekran var mı? 400'e çekeceğim ben ya. Oyun ödeyecek. Çok güzel, çok güzel. Bet arttırdığımız gibi yine 8.000 liralık bir ödeme aldık. Çok güzel abi. Üzümleri de dörtledik. Buradan çok bir ödeme gelmedi ama güzel güzel. Böyle 1000 lira, 2000 lira ödemeler de çok önemli biliyorsunuz EGT'de kasanın erimemesi için. Oyun şu anda bu arada çok iyi durumda. Normalde biliyorsunuz 40.000 yaptığımda dururum yani kasayı ikiye katlayınca. Ama yani ben devam edeceğim. Çünkü oyun bayağı gösteriyor. Umarım devam ettiğimizde pişman olmayız. Biraz daha devam edelim abi. Şu an bu oyun bırakılmaz gibi geldi yani bana açıkçası. Oyun felaket durumda ya. Devam bu şekilde. Hadi kasayı eritmeden kar yazmaya devam oğlum hadi.
Güzelsin, güzelsin. Güzelsin oğlum, güzelsin. Böyle ufak ödemeler de çok önemli. Güzelsin. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Nazar değmesin de. Jackpot'a girdik abi. 177 TL alacağız arkadaşlar. Şimdiden ben size söyleyeyim. <laughs> Kesinlikle yani. Haberiniz olsun şimdiden. Hızlıca açıyorum. Ne geldi? 180 lira geldi. Şaşırmadık. Şaşırmadık. Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel. Buradan da 5400 lira bir ödeme aldık. Şu an süper ilerliyoruz. Ne oldu oyuna? Heh. Başa özüm verse. Başa özüm verse bütün olay biterdi bu arada. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yaparsın. Oyun biraz duraksadı. Oyun biraz duraksadı. Oradaki 4000 lira ödeme güzel oldu. Bence beti 500 yapabiliriz ya. Beti 500 yapabiliriz. Oyunun üzerine gideceğim. Bir ekrana, şu anda bir ekrana bütün olay biter arkadaşlar. Bir ekrana 500 betten çeviriyoruz. Kasamız çok iyi durumda. Bir ekrana bütün olay biter. Hadi. Güzel, güzel ekran, güzel ekran. 10.000 lira geldi oradan. Çok güzel ekran. Devam. Hep yalnız kirazlardan ödeme aldık fark ettiyseniz. Yani kiraz bile olsa bağladığı zaman gerçekten ödüyor bu oyunlar ya. Yine jackpot'tayız abi. Bu sefer sırayla açacağım. Tamam mı? Kader neyse. Ne? Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Kalpleri aldık. Şaka yapıyorsun.
Abi şaka yapıyorsun sen. Ben ilk defa kalpleri alıyorum. Ben ilk defa kalpleri alıyorum. Şaka yapıyorsun. 39 bin lira. Süpersin abi. Süpersin. Mükemmel oldu. Yani ben ilk defa kalpleri alıyorum arkadaşlar jackpot'tan. İnanamıyorum. Süpersin ya. Tamam. Burada duruyoruz. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş oldu. Müthiş oldu. Gerçekten. İlk defa kalpleri alıyorum. Süpersin ya. İnanamıyorum, ilk defa gerçekten yani. Abi çok güzel. 85 lira. Mükemmel bir kazançla ayrılıyoruz arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Bu arada dediğim gibi Betine'deyiz arkadaşlar. Sizler de güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynamak istiyorsanız eğer sitenin linki aşağıda mevcuttur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.